Zeliha'dan vazgeç artık Deniz. Görmüyor musun sana nasıl zarar veriyor? Deniz. Deniz bak dinlemiyorsun beni.
Ne diyorsun Hande? Ne diyorsun sen? Ne diyorsun ya? Sen benim ne kadar acı çektiğimi biliyor musun da konuşuyorsun?
Deniz sakin olur musun lütfen? Bak korkutuyorsun beni. Deniz. Deniz. Bak ayrıca da bu tavrın hiç sağlıklı değil.
Sen beni ne zamandır tanıyorsun? Sen beni hiç böyle gördün mü Hande? He? Ya ben Zeliha'yı seviyorum ve bu sefer bir kere daha tekrar o adamla beraber olsun istemiyorum ya. Ben buna katlanamam artık. Bugün Berat Zeliha'ya evlenme teklif edecekmiş.
Sen bunu nereden duydun?
Bunun önemi yok.
Hadi kızım hadi, daha hazır değilsiniz. Geç kalacağız ama.
Baba, elbisem nasıl? Yakışmış mı bana?
Maşallah. Bu ne güzellik. Oh, güzel kızım benim, yakışmaz mı? Prensesler gibi olmuşsun vallahi. Kız, nereden buldun bu elbiseyi?
Pelin ablamla Süreç abi aldı bana bunu.
Çocuklar, neye külfet ettiniz?
Ne külfeti baba? Pahalı bir şey değil zaten. Merak etme.
Ey, sağ ol. Kudret. Ya hadi kalk giyin, üstünü değiş. Seni bekliyoruz. Ne duruyorsun? Tövbe tövbe. Ya Kudret, ben kime diyorum? Geçmişler karşıma analı kızlı nispet eder gibi. Tövbe tövbe. E hadi hazırlanın hadi.
İsmail, oğlum sen çocukları al git.
İyi de baba.
Yahu hadi dedim oğlum sana. Ben Kudret'le konuşur, Şirin de alır gelirim. Hayat orada kimsesiz boynu bükük beklemesin oğlum.
İyi tamam. Allah sana kolaylık versin baba.
Baba.
He söyle kızım.
Ben dedemle kalayım. Belki bir yardımım dokunur. Biz arkadan gelirsen.
He doğru diyorsun. Sen de kal. Ananın inadını deden tek başına öyle kolay kolay kıracak gibi değil. Oldu mu? Hadi bakalım. Daha başa kalacak yoksa buyurun gidelim artık. Buyurun. Buyurun. Hadi bakalım. Buyurun buyurun. Hadi.
Otursana.
Seni dinliyorum Şebnem.
Ne oldu? Neyin var? İyi misin?
Şebnem, hastalığımı biliyorsun. O yüzden ne senin bu gereksiz sohbetine ne de yapmacık sevgine ayıracak vaktim yok. Şimdi şunu kes, derdin neyse söyle.
Aşk olsun Giray. Ben bu son günlerini sevdiğin kadının kollarında geçir diye çırpınıp durayım. Senin bana yaptığın muameleye bak.
Şebnem.
Tamam. Bak. Elimde öyle bir görüntü var ki eğer bunu Pelin izlerse Sirac'ın sesini bile duymak istemeyecek.
Ya senin bu şeytani oyunlarından biri ise Şebnem? Ha?
O zaman al kendin bak ha. Yalnız seninle küçük bir anlaşma yapmamız lazım Giraycığım.
Ne istiyorsun benden?
Şöyle, ben sana altın tepside Pelin'i sunuyorum. Karşılığında da Tarık'ı rahat bırakmanı istiyorum. Bu kadar basit.
Niye yapayım bunu?
Giray, benimle oyun oynamayı bırak. İkimiz de ne istediğimizi çok iyi biliyoruz. Ben Tarık'ı, sen Pelin'i istiyorsun. O yüzden ben benim olanı almışken onu hiç kimsenin elimden almasına izin vermem.
Semra'nın ölümü ne olacak?
Kimin umrunda ki, ha? Bırak bana bu umursuyorum tavırlarını. İkimiz de biliyoruz ki sen bunu Pelin'i etkilemek için yapıyorsun. O yüzden sen senin olanı al, benim olanı bana bırak. Efendim? İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Kız tamam Şebnem Hanım. Görmek istiyor.
E süper.
Özel olarak.
Özel olarak mı dediniz?
Evet. Hemen buraya gelebilir mi kız? Beyefendi bizzat kendisi görmek istemiş.
Hmm, gelir, gelir. Tamam o zaman, iyi günler, sağ olun.
Size de iyi günler.